10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 83. yılında yurt dışı temsilciliklerde de anma törenleri düzenlendi. Büyük Önder saygı ve özlemle yad edildi.
Atatürk ebediyete intikalinin 83. yılında yurt dışında da anılıyor. Görüntüler Kuzey Makedonya'dan. Anma töreni Türkiye'nin Üsküp Büyükelçiliği'nde gerçekleşti.
Her 10 Kasım'ın Atatürk sayesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin elde ettiği büyük kazanımların idrak edildiği, bu anlamlı ortak zeminde bizleri buluşturan günler olduğunun bilinciyle atamızın aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk Azerbaycan'da da anıldı. Törene Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu üyeleri de katıldı.
Kuşkusuz Mustafa Kemal Atatürk bir asker olduğu kadar, bir komutan olduğu kadar aynı zamanda iyi bir siyasetçi ve iyi bir devlet adamıdır. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla çıkılan milli mücadeleyi zaferle taçlandıran bir vatanda kurtuluş mücadelesini gerçekleştiren bir liderdir. Aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte ortaya koyduğu politikalarla ve devrimlerle Türkiye'yi çağdaş medeniyet seviyesine çıkarma mücadelesi veren ve onu başaran bir liderdir.
Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'daki Atatürk Parkı'nda tören yapıldı.
Atayurdu'nda, Nur Sultan'da, ülkemizin uzak bir coğrafyasında, ülkemizden uzak bir coğrafyada bu anma törenini gerçekleştirmek bizler için bir onur, bir gurur. Buradaki vatandaşlarımızla bir araya gelmek, mensuplarımızla bir araya gelmek ve bu günü sadece anma günü olarak değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize verdiği, emanet ettiği Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in değerlerini, ülküsünü, ideallerini tekrar hatırlamak anlamında bizler için bir gururdu.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ölümünün 83. yıl dönümünde Türkmenistan'da da törenlerle anıldı. Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçiliği tarafından Aşkabat'ta bulunan Atatürk Anıtı önünde anma töreni düzenlendi. Bu görüntüler de Özbekistan'dan. Türkiye Taşkent Büyükelçiliği'nde Ulu Önder'i anma töreni düzenlendi. Özbekistan'daki diğer anma töreni ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Taşkent Türk İlkokulu'ndaydı.
Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm günü. Bu yüzden biz bugün tören yaptık. Bugün üzücü bir gün. Biraz üzüldüm. Ama onu hala anmaya devam etmek istiyoruz.
Bugün 10 Kasım, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü 83. yılı.
Bugün 10 Kasım en büyük yasım. Ondan sonra manastırın ortasında ve Ben Seni Hiç Görmeden Sevdim şarkılarını söyledik. Ben koroda oldum.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 83. yıl dönümünde Atayurt'ta da saygı, rahmet ve minnetle anıldı. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bulunan Atatürk Parkı'ndaki Ulu Önder'in heykeline çiçekler bırakıldığı saygı duruşu yapıldı. Mustafa Kemal Atatürk daha sonra Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde törenle anıldı.